Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın canlarım benim.
Arkadaşlar, bugün soğuk bir hava var. Dün akşamdan bu yana yağmur yağıyor. Hala da devam ediyor.
Sizler nasılsınız?
Serpiştiriyor.
İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de böyle havayı dedim serin bulmuşlayın ocağımı çattı mı da akşam da üstünü indirdim yağmur. Maşallah güzel yağmur yağmış. Şöyle.
Anne sen üşümüyor musun şu an?
He?
Sen üşümüyor musun?
Kim?
Sen?
Yok, niye üşüyesin ki ayağımda çoraplarımı giymişim. Gel var. Daha ne üşüyeyim?
Ben de giydim üstüme ama gene de içim titriyor.
Yok kızım. Şunu hemen şöyle kızım. Şöyle de yine de şu ç- dün ç- çeşmeden mi koydum bunu?
Evet, yo. Evet evet.
Çeşme nerede kızım?
Dün çeşmeden koymuştum onu.
Çeşme.
Dün ısınsın diye üstüne çeşmeden koyduydum.
Yağmurda senti ağır ağır var hemen.
Var var. Bir hafif yağmur geliyor.
Yağmur arkadaşlar. Bayağı şey yapmış.
Yağmur çoğalmadan bence çayımızı koyalım.
İçeride. Bugün yine yağmurlu arkadaşlar. Sizler ne yaparsınız? Sizler ne dersiniz inşallah? Sizler de iyisinizdir. Hamdolsun içine su mu dolmuş? He.
Açık öyle olmuş.
Güzel ama arkadaşlar temiz bir havamız var. Odunu çarptık Elif de suyunu koymadan ha.
Tamam.
Masayı niye? Anam masayı aç demiyor sabah sabah. Anam böyle bir şey oluyor. Demiş.
Tamam yavaş yavaş ocağımızı bir düzeltiyoruz.
E?
Ocağımızı bir yakalım. Masamızı açarık.
Yağmur inşallah ya seriyor da.
Yağmur geliyor gibi.
Ya bismillah. E, aynen.
Hadi bakalım ben yakayım mı?
Ah, ah, iyi öyle oldu.
Anne.
Ha.
Dur ben sana yardım edeyim. Bekle geliyor.
Durun ekmeğinizi de alayım gel. Gel gel. Şimdi arkadaşlar sıra kedilerimize geldi.
Sarının yavrusu nerede ki?
Ne? Gene mi gitmiş? Nereye attı vallahi var ya. Gene atmış da gelmiş yavru yine.
Çıkar bir yerden elbet.
Şöyle ekmeklerden verelim.
Süt ıslatacaksın mı?
Aha. Gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Hadi bakalım. Bekliyorlar seni anne dört gözle.
Durun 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 durun. Durun yavrum durun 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 durun. Durun durun.
Acıkmışlar biliyor musun?
Acıkmışlar anne dur dur dur. Ha. Dur dur. Dövüşmeden tamam mı?
Bunlar yazık. Kuru bile yiyor.
Anam açlıktan hemen vallahi ekmeği yiyorlar.
Bunlar kuru bile yiyor da şu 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 var ya bizim.
Öbür diğeri seçici.
He he o seçiyor. Alın kızım dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur. Ağzını oraya devam işte. Dur dur dur. Koyuyorum. Ne güzel ha. Ye ha.
Ha?
Gel.
Geliyor bak sütü gördü.
Gel sütü gördükçe gelir.
Aa, diğer kedi de geldi anne bir tane daha.
Hangisi?
Şu biraz daha toplu bu hamile mi?
Hangisi? Gel. O hamile gel. Gel yavrum. Dur.
O da yer şimdi belki.
Dur şuna da koyak. Dur o zaman gel. Onu da şuraya koyak. Gel.
Gel.
Gel gel. Gel pis pis gel.
Gelmez o kolay kolay.
Gel. O şeye girecek. Tandıra girecek. Gel. Gel pis pis gel.
Bakıyor o tarafa.
Gel. O hayır gel buraya gel. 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 Gel pis pis gel.
Gelmiyor.
Gel pis pis. Gel.
Gelmiyor, gelmiyor.
Neyse kalan da yesin bari. Vallahi.
Aynen.
Kalan da yesin.
Gelir belki oraya. Hah, güzelce yesin bunlar.
Islatıyorum arkadaşlar. O şekil.
Yumuşak yeni hem sütün tadına da yerler biliyor musun anne? İyi olur.
Aynen hadi. Vallahi aç kalınca yiyorlar.
Ben masayı açtım.
Aç kalın tamam şu ekmeğini sür.
Güzelce. Ocağımızın altını da yaktım arkadaşlar. Annem bu ocağın altını bir türlü beceremiyor.
Elif
Ben güzelce yaktım.
Bunları koyup geliyorum yavrum.
Tamam hadi gel.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kolay gelsin kızım.
Günaydın arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Elif Hanım?
Vallahi buralar batmış.
Hı.
Dün yağmur yağdı ya akşamüstü.
Arkadaşlar akşam yağmur yağdı. Hava yine bulutlu.
Geçip de çekirdek kabukları devrilmiş.
Değil mi?
Ne?
Burada da böyle yağmurun suları arkadaşlar.
Niye süpürülmüyor?
Seninki gene yavruyu atmış gelmiş hani.
Saklamış mı yine?
He.
Yok mu yavrular?
Yok. Verdim sütünden ekmek verdim de. Onlar yiyor.
Yine mi kaybetti yavruyu?
Atmış gelmişler attıysa o ya.
Hani annesi nerede?
E?
Annesi nerede?
Anası aha orada sütünden ekmek yiyor. Sütünden ekmek yiyor anası orada.
Bu arada arkadaşlar Hatice Hanım kuzine zobasını yakmış.
Yakmayı beceremiyor ben yakayım. Be be.
Bak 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 havaya bak havaya bak.
E ya. Havanı sevsinlerdi.
Havana bak. Sobamızı yaktık, çay suyumuzu koyduk ala.
Tabii tabii ya. Yakamıyor.
Şöyle iki baldıcan gettim. Bir tane de domates kalmış. Domates gettim. Elif dedi melemen katayım dedim. Midem meşgul koyma dedi şimdi.
Ama Minna yine götürmüş mü?
Götürmüş götürmüş yok.
Şu depoya baktın benim depoya.
Yok bakmadım da yok herhalde. O zaman sen bu yaklar bu yaklardılar.
Bizim yavruyu nereye götürdün yine sen?
Az gelir dersen ekmek koyarım.
Ne? Ne? Gel minnak.
Elif sen de demiyorsun.
Hatice bahçeyi salyangozlar basmış.
Ne? Elif'e. Sütün yüzünü biri kaymak tutmuş da birini ya tutmamış diyeceğim Elif'e demişim ki ne? Ondan sonra kaldıcanın yüzü diyorum kaymak tutmuş Elif diyorum bu da he diyor.
Ne olmuş ne olmuş?
Baldıcanın yüzü diyorum onu şuraya soğuk.
Sen ne dedin?
Ben mi?
He.
Demişim ki tencerenin yüzünü birinin yüzünü kaymak tutmuş da birini ya tutmamış diyeceğim.
Sütü mü diyor?
Baldıcanın demişim yüzüne niye kaymak he? Kaymak demişim niye tutmamış? <laughs> Baldıcanın yüzüne demişim. Süt.
Sütün kaymağını ben aldım az önce dolaba koydum.
Bak tencereyi şuraya getir de ılısın da kızım. Bir de mana hemen alıvermiş üstünü Ali. Yavanını bırakmış anam.
Alacağı yok ne yapayım?
Ne diyor?
Kepçeyi de al bari. Bir tane şöyle bir deneyim. Şimdi bakalım. Ya.
Ben sana olur mu dedim, olur dedin.
Bu yağı çeker. Aldık gittin mi yavrum? Arkadaşlar yüzünün kaymağını birini almış Elif. Birini
Arkadaşlar komşumuz sağ olsun böyle bol kaymaklı süt vermiş Hatice Hanım'a parasıyla ama ama yüzünün kaymağı da gayet güzel.
böyle kaymağı böyle tutmuş. Kaymağı böyle tutmuş derim.
Meryem teyzem sağ olsun yüzünün kaymağını almamış.
Almamış. Aceleye gelmiş herhalde. <laughs> Aceleye gelmiş diyorum. Şimdi Elif kaymağın birini tencereden almış. Şöyle kaymağını alalım arkadaşlar.
Ali yesin. Değil mi?
Tabii ki.
Gene de arkadaşlar bu böyle alınmış hali. Yani Ali alınmış sonra şeyle alıyor.
Evet.
Dolaba böyle koyuyor. Alıyor.
HATİCE Hanım şurada köyde mis gibi şikayet etme lütfen.
Bu alınan hali canım benim. Daha böyle bir daha daha böyle bir daha tuttu.
Böyle süt biliyorsun daha ne?
Heh. Balcanları yakacağım şimdi kaymak derken. Yeter o da da kalan.
Yeter o da sütün içinde yoğurdun içinde kalsın. Sabah kaymağımız da çıktı arkadaşlar.
Bir tabak almış Elif öbür tencereden. 10 kilo aldıydım. Bir aydır ne köyden geleli süt aldığım yok. Köyden pişirdiydim ya 15 kilo.
Ya al ya buradan al güzelce.
He?
Buradan al tertemiz.
Onda da güzel, o da güzel.
Mis gibi kaymak.
O da çok güzeldi. Onun kaymağını bir hafta yedik. Koca tabağı aldıydım hani. Kaymağını. Onu koyun dolaba da kızım. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Kedime de devam etsin diyor. Ha yavrum. Yesin değil mi gettim kızım bunu buraya? Bahçemiz suladı yine. Bahçem suladı da bahçemiz ne zaman dökecek? Ne zaman patlıcan toplayacağız?
Kış geldi.
Ne zaman edeceğiz? Ben anlamadım. Allah işini işliyor ha bak. Yani bir dökmeye başlarsınız ama tam döker.
İnşallah.
Daha patlıcanlarımızda ne yok. Ama oh
Ben şu tepsimi alayım geri. Gideyim kahvaltımı hazırlamaya. Hı, kahvaltılıklarımı koyayım.
masayı sildin mi yavrum?
Konuşamadım.
Masayı bir sil. Bir bak masayı güzelce bir sil yavrum ha. İki dakikada hemen kızarıyor yani. Ne güzel oldu bak. Şeyde bu kadar lezzetli olmuyor ya.
Güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Tüpte, tüpte lezzetli olmuyor vallahi.
Arkadaşlar artık e, yağı da şeyden kullanıyoruz. Zeytinyağı, sızma.
Ya ötekinden
Hesaplı oluyor arkadaşlar. Sağ olsun bir arkadaş getiriyor. Bundan sonra biraz daha fazla alayım diğer yağlardan.
Allah razı olsun. Neyi? Ya mı? Hangisini diyorsun?
Evet. Ha, zeytinyağı.
He ondan nasip Allah. A, a, bir şey olmuyor ki. Alacağım. Atacağım zamanlardan. Kışın mesela kaçtı? 190 liraydı. O zaman alaydın 2-3 tane. İşte bazen de alamıyor.
Arkadaşlar
On.
iki tane patlıcan, bir domates Hatice Hanım bir kahvaltı çıkardı bize. Değil mi?
Daha ne olsun öyle. Domates biraz koklu muymuş ya? Biraz bence.
Olsun.
Son domates. Derim döle binmiş gari de. Baktım da.
Bana şeyini verdiydim. Tohum şu arka taraftaki var ya.
Hı hı.
Ondan e, doğradım verdim. Bu kovada marul verdim. Ondan sonra yemişler. Orada biraz da şeyin çekirdeklerin, ay çekirdekleriyle bir kafada marul var. Onları da doğrayayım. Ne güzel yiyorlar hiçbir tane koymadan.
Değil mi?
Şimdi kalk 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 beni gördükçe onu orada ot istiyor gene. Kağlayıp dokuyorlar biliyor musun? Doğrayacağım, doğrayacağım, yemeyeceğim, hiçbir şey hiç demeyeceğim hayvanlar. Yazık, bir de onlar da yesin ya. Ben bıçağın kötüsünü almışım. Onlara da bilmem lazım.
Sütü hepsi seviyor.
O neydi? O neydi? Bak bana ne yaptı değil mi? Şeyin altında odun kalmamış sobanın. Niye demiyorsun odun bitti Hatice değil. Ben de ne ki diyorum arkada var ya.
<laughs> Yaramazlık yapıyor.
Girmiş arkaya Allah'a seversen şundan bak la.
Pis pis. Mınnak.
O bek fena var ya çıldır çıldır. Nittin gene dün dövdün dövdün o tekinden hele.
Bu
Attın böyle.
dün güzel oynuyorlardı.
Bence o
Annesi bir yere sakladı yine onu.
anası anası diyeyim ya yeni sevgili edinmiş kendine. Yeni e, şey getirecek, çocuk getirecek onu başından attı bir daha. Vallahi büyük koca kedi var ya. Babası da o olacak. Dün gördüm. Yani. Pekmez oldular. Pekmez oldu derim. İki kaldı kardeşik az gibi geldi gözüme de. Bir tanecik az gibi geldi ölünce. Bir şey kalmadı. Yağsı yerinde olursa arkadaşlar tavya muya sarmıyor bakın. Dün hemen kabak dibine sarıverdi yağsı az olduğu zaman. Demek ki bu da yağıyla oluyor.
Tabii ki.
Yağsız bir şey olmuyor. Anam orada ben bir tane ince iki tane mi bir tane sivri biber gördüm size de. Gördün mü orada?
Nasıl göreyim HATİCE HANIM?
Daha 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 bak orada.
Gördüm gördüm.
Ne güzel incece dökmüş. Tam neyin demiyorlar. Onu buraya niye getiriyorsun? He?
Reçeli koyacağım.
Ne koyacağım?
Gül reçeli.
Kızım koyun koyun yiyen olmuyor ki reçeli de fazla.
Yeter mi bir cimcik?
Şunu şuraya bir götür giderken de. Yeter ne olacak sanki adamlık olsun. Yiyorsan al canın istediyse koy koymam.
Koymuyorum, koymuyorum.
Koy ya koy. Hemen de kızma ya. Hemen de kızıverdi. Ben biliyorum elini diyeceğini. Yeter kemiği yok ya he.
Devam. Kemiğimi var diyorum yeter. Sanki. Heh. İki baldırcan, bir domates, bir de tuz. Ecik de bir yağ işte bu. Devam canım. Ne güzel doldu vallahi. Bu arada çayımız olmadı. Çayı öne çekeceğim, onu araya yatacağım. Arkada o tıklayıversin. Ağzımda örtek şöyle. Olmaz mı?
Olur niye olmasın?
Heh. O orada. Bir kendimi ben de şuraya atacağım da.
İyi hadi otur bari otur.
Kendimi anam ıslakla at diyor da demiyorsun ki. Tuzak kuruyorsun otu diyor. Al.
E, bugün oturma o ıslak ıslak.
Islamış ben de öte otururum.
O da ıslaktır.
Yok o iyidir. Bir şey olmaz. Kurumuştur.
<laughs> Bir film ya.
Kurumuş. Elif.
Evet.
Masa şeyi buldun mu kızım bezimizi?
Nasıl kızmayayım ya? Elimde bezi koruyor diyor ki bezi buldun mu diyor.
Aman idare et işte salatalığın yağını aldın mı demişim. Kaymağını işte aman.
Salatalık değil o battı candı.
Annen de annen bu sıra e, bir anormallik var.
Var da çözemem.
Var var. Var da ne var ben de bilemem.
Elif çok ıslak silmiyor mu?
Baba vallahi bezi sıktım ama demek ki benim gücüm de bu kadar.
Onun da gücü yok bence. Gücü yok onun.
Hatice yemek vermiyor mu sen bu kıza?
Veriyor.
Veriyor.
Benim çoraplarım beyaz.
Ali.
Niye takmıyor?
Köydeyim demiyor diyorum. Çamur çaylakta demiyor. Beyaz çorapları çek ayağına.
Benim çoraplarıma takıyor kafayı.
Olacak bu kız masraf.
Babasının kızı değil mi kızım?
He, babama gitmiyor ne var? Hmm. Babama gitmiyor ama annem. Beyaz gitmiyor.
Zamanında giyittim giyittim. Köyde böyle eskiden topraklıydı, çamurluydu.
He.
Komşunun biri dedi ki ne? Enişte dedi. Eh dedi. Bu da Allah'ını seversen sen dedi bu çamurda dedi beyaz çorabı dedi hiç mi dedi bir yere basmıyorsun dedi. Bu ayağının altını şöyle kaldırdı. Enişte bizim dedi çoraplar kapkara da sen de yemiş mi? <laughs> Hiç dedi çamura hiç basmamışsın dedi. Öyle bizim köy.
Ya
Şimdi seni şikayet edeceğim.
He.
Arkadaşlar annem ne yapıyor biliyor musun? Babama sırf beyaz giyitmemek için arada bir beyaz atlet alıyor ya. Gidiyor renklilerle bilerek karıştırıyor arkadaşlar.
bilinçli yapıyor biliyorum zaten. o.
Bilinçli yapıyor.
Şeytan.
Benimkileri de yapıyor.
İlle diyor renkli al diyor.
Benimkileri de yapıyor. Yapmıyor değil.
Şu şeyde köyde beyaz çorap giyelim mi?
Giyiliyor.
Bak benim gibi benim gibi ha bak.
Aha bak giyiliyor. Tertemiz bak. Bak.
Bak bak benimki de kara gene bak gördün mü? Kara.
Sen de giy beyaz sana beyaz giy.
Yemek piştiyse hadi şu kahvaltı masasını serelim artık.
Yok da kalmadı daha.
Daha pişmedi de.
Çay
Kızım sen hasta mısın? Ne örüyorsun? Kipri gibi olmuşsun bugün.
Üşüyor olabilir belki.
Islandın mı yoksa?
O ıslanmıştır.
Anne.
Heh.
Bu kaynıyor.
Ne örüyorsun?
Kaldı mı iyice bir daha kendine gelsin.
Yaşlandın mı sen?
Yok la daha daha genç o ne yaşlan.
Daha bir yaşına değmedi ya.
Yok ya o.
Bu yavrulayacak. Hamile.
Hamile mi o?
Aha.
Allah'ı seversen şu mannağa bak hele.
Şunun tadına bak. Şşt.
Dalmamış mı kızım? El, elin ayağını yakmadan çek bak.
Hadi elim ayağıma yakma da çeken bana.
O demliğin kapağını tavayı, tavayı şuraya koyak da kızım.
Yakma, korkma o kadar değil.
Şey olsun, domates olsun, geç. Heh.
Sen beni yakma da.
Tamam. Dur. Bu yanına koy.
Elini çek.
Ben ötübürsü de alıp
Bundaki su çok yeter herhalde. Bakayım bir.
Yeter yavrum. Şöyle bir salladık dursun.
Yeter.
Şurada bir demliği demliği.
Neyi sallayayım? Demlik.
Otur ver.
Çalkalayayım demliği. Getir onu da getir.
Bir dur şey alalım da.
Neyi alalım?
Tavayı alak üstüne koyak.
Sen buna tuz attın mı?
Akşam mayalamadım. Sabah şeyim böyle.
Buna tuz attın mı tuz?
Attım attım da gene de bakarız. Tuz olmasın kızım. Tuzluya çare bulunmaz. Tuzsuza bulunur da.
Tamam.
Böyle ha bir tane şey gel.
Hani bunu sen melemen atacağım diyordun.
Ne bileyim sen dedim midem eşkil değil.
Koy, etçik koyabilirsin dedim ama koymamış.
Gelirsen ne yaparız?
At.
Dur sen. Lavanta da koku versin şöyle.
Ben şu şeyi alıp geleyim.
Dur. Şeyin dibinde de bitmiş ha.
Ekmek gelecek.
Tabakları getir mi delir.
Arkadaşlar HATİCE Hanım böyle çiçeklerin içine var tane.
Ne güzel koktu la.
Maydanoz, lavanta, nane hepsi bak çiçeklerin içinde.
Aha kokusu var ha. Hepsi de var, hepsi de Hatice'nin.
Hemen köşede arkadaşlar böyle.
Eli dursa ayağı durmuyor ayağı.
Betondan aşağı inmiyor.
Ali.
Hı.
Buraya ben bir tane şey alayım. Ha, şunu alayım da fide bak büyümemiş. Elimden karpuz çekirdeği etmiş bunu. Sonra çamur mı demeyeyim. Şu da orada büyümüyor. Onu da alıp da fidalayacağım. Bak gittin mi gel yavrum koymaya.
Bu domates de sert miymiş neymiş bu?
Domates o sert kızım. Geçenki domates gibi bu pek güzel değilmiş. Yine bir daha bir de.
Bak işte daha domates güzel değilmiş değil. Domates gayet güzeldi baba. Sen anneme bakma bakma.
Yok yok geçenki domates daha güzeldi annem.
Bu da güzel.
O, onun içi daha pembeydi. Aynı.
Babam içine girmiyor ya domatesin ne bilsin. Alıp getiriyor.
Onu, onu demek istemedim. Geçenki böyle dalından hani
Yo işte dedim o gün babama niye gittin bu domatesi aldın dedim.
ne zaman dedim, demedim mi?
He niye saklıyorsun o zaman?
Dedim ki, dedim ki ne? Öteki geçenki domates dedim, aynı koy domatesi.
Baba yeter mi böyle iyi değil mi?
Yeter yeter kızım.
Anne bence bu yeter.
Kapağı kapat. Biraz dinlenmeye al.
Kapa. Al. Al.
Ben gideyim şu ekmeğe getireyim.
Ekmeği get al da al ye.
Hadi. Bak kı nereye çıkmış kı gene oturuyor adam gibi.
Minderler niye almadın hani?
Neleri?
Minderler niye almadın hani dedim.
Alırım şimdi. Şu şuraya bir koyayım. Ay ay ayaklarım çok ezledi. <laughs> Ayaklarım birbirine çakıldı.
Anne şu zeytinden sonra çıkarak da şişeye koyak. Dün de dediydim unuttuk gene.
Tamam mı yavrum unutma.
Tamam. Soslayalım da güzelce ne?
Yağmur atıştırıyor.
Atıştırsın bir şey olmaz.
Yağdım çıktı şurada
He. Biz nasıl olsa yapacağımızı yaptık. Çayımızı da yaptık. Sen hangisisin?
Yağ da yağ.
Sarı kedi misin?
Sütümüz de az kaldı sınacak.
Öbürünü de koy.
Neyi?
Öbür sütü.
Koydum ya yavrum.
Koydun mu?
He ikisini de koydum.
İyi o zaman.
Bayram arası millet ister deyin onun için. Anladın mı?
Tabii Elif nasıl olsa süt içemiyor diyor.
He iyi oldu içemediğin ha. Çünkü tencereyi yaralıyor.
Ay tamam.
Olan aklımızın de. Şunu da koy ardımıza.
O çok pek yüksek duruyor.
Ardımıza koy. Yok koy onu da benim adıma koy. Koy.
Tamam ama çiçeğe gelir çiçeğe.
Çiçeğimi öte koydum.
He, şunu şöyle koyak.
He, çiçeğimizi açmış.
He, çok güzel olmuş mor gene. Anne geliyor mu?
Demliği getireceğim çay.
Anne babam şimdi diyecek ki he ben de gel.
Çay çay.
Dur ben çay koyayım. Şeker nerede diyecek.
Ben ha. O da eğer şekersiz içsin alırsın da.
Öyle mi olsun?
Şekerin şeyi olmuş 130 lira.
Alırsın.
5 kiloluk şeker.
He. Baba şansına şeker yok.
Alırsın.
Ne öyle olur mu?
Şunu, şu, şunu al da dökülmesin.
Baba telefonunu ortaya yere koymadım sana.
Telefona yemek mi yedireceksin sofrada Ali? Bugün yemek yedirir Hatice de ne zaman yedirir? Elif çöreklerden be yavrum.
Tamam.
Çayı tembellik etme. Bunu buraya hazırlamışsın zaten.
Anne gene doldurdun bana ne ettin?
Aman unuttum he.
Diyeyim sana hep bunu diyeyim.
Koysana nereye ısraf ediyorsun dokuyorsun şuraya.
Bir şey olmaz bir cincik ne olacak? Aha gitti hepsi. Ah. Ah yeniden koy zaten çöplüydü o. Ay.
Şunun ettiğine bak la.
Ayağım gene dolaştı. Şurada bir şey mi vardır nedir?
Bu kız dolaştık diyeyim de size.
Yeter yeter. Yok şuraya bir engebesi var ayağım oraya takılıyor.
Var var. Baksana bunu buraya hazırlamışsın da hiç boşa koy kusura bakma kalk kalk geleceğim.
Seni bu sefer buraya tutturacağım. Baba bilerek de o tarafa oturuyor.
Değil mi?
He ya ne benim suçum?
Ha.
Azıcık da soğuk çay içiver. Bir şey olmaz. Soğuk çay daha iyidir.
Ben içmem. Soğuk içmem. Baban içer de ben içmem.
Niye?
Bana ne ben soğuk çay içmem.
Babam iç.
Babam buz gibi şimdi bir yerine gidecek. Ne diyor biliyor musun? Çaya varıyoruz.
Ne diyor?
Ondan sonra ben diyor yok ben diyor soğuk seviyorum soğuk seviyorum.
Bu niye sıcak diyor.
O gün baktım yemin ederim ne elime dokundu ne dilime dokundu buz gibi kahve aynen su gibi içiverdi. Da sen ısı kaynar içmiyorsan öbür ki de mi kaynar içmeyecek? Yok yok ısıtma. Belki ben içeceğim kaynar.
Bu patlıcanı benim gibi yapamıyor.
Ben
Sabah sabah babayınıza vallahi seversen moralimi düşürmeyin ya benim.
ne yapayım sen uğraşmaya kimle uğraşacak?
Şöyle hiçbir kere çörek gitti de yedi de aman Bak.
Etmedim mi? Bak hele görüyor musun baba?
Allah'a şöyle bir çörek vereyim aklın başına gelsin ye de. Ecik güçlü ol.
Yemiyor.
Ye ye.
Yemiyorum sen bana.
Hay! Allah sizi mi? Verdim ben ne diyeyim bunları? Ona sütünü verdim, ekmeğini verdim. O kedi var ya geliyor masaya atlıyor. Ben o kediyi hiç sevmiyorum.
Ya eğitme, eğitmek lazım. İşte hayvanlar bazen oluyor.
He. Korur onu.
Evet arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Kedilere bir kaymak ver bari aklı başına gelsin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kızım onlara kaymağı batır da veriyor yazık ya.
Kedilere ver, ver, ver.
Kız gel.
Süt de verdim, Ali verdim ya. Bir de al şuna da ver bir tek daha ver ya.
Öbürü de bak orada bekliyor.
Ve yavrum ve de.
Onu ayrı ver öbür kedi dövüyor.
Gel Minnan gel. Gel gel abi. Gel.
Kalksana yavrum ecicik.
Ne alıyor?
Kımıldasana oralara atıyorsun.
Aha iyi yanımda böğrümde.
Yiyor hayvan.
Öyle niye verdin?
Niye vermeyeyim?
Tabağı e, yesin. Alıştırıyoruz öyle ondan sonra soruyor. Aha kaynanası seviymiş vallahi. Bizim kayın gene geldi.
He, bir bardak alak hemen bir çatal.
Hadi al da gel.